Herkese merhaba arkadaşlar. Sarmal Biyoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video serisiyle tekrar karşınızdayım. Ne yapıyoruz? E, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılında hazırlanmış, güncellenmiş olan Bilgi Sarmal Yayınları'nın Biyoloji kırk çarpı altı T Y T denemelerinin çözümlerini yapacağız. Sadece burada sesleneceğim size. Diğerlerinde doğrudan soru çözümüne geçeceğim. Umarım faydalı olur bu deneme çözümleri. Hiç vakit kaybetmiyorum. kırk tane denemeyi arka arkaya çözmeye başlıyoruz ve kanalımıza da mümkün olduğunca her gün yüklemeye çalışacağım bu video çözümlerini. Her gün bir tane olmak üzere video çözümlerini yükleyeceğiz. Umarım sizin için faydalı olur bu deneme çözümleri. Açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında size yardımcı olmaya çalışacağım. Kafanıza takılan bir şey olursa da oraya mutlaka yazabilirsiniz. Haydi bakalım ilk deneme, ilk soruyla soru çözümlerine başlıyorum. Şimdi bize ilk soru diyor ki aşağıdaki şekilde organik bir molekül olan X'in sentezi gösterilmiştir. Buna göre X molekülüyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Bize X ile ilgili ne vermiş? Gliserol ve üç tane yağ asitinden oluşuyor. O zaman üç yağ asiti bir gliserol, bir de üç tane su açığa çıkartarak ester bağlarıyla bağlanarak hangi molekülü oluşturuyordu hatırlayalım. Trigliserit. Diğer bir adıyla da nötr yağ ya da nötral yağ molekülünü oluşturuyor. O zaman polimer bir moleküldür. Aman yanlış arkadaşlar, dikkat. Neden? Polimer olabilmesi için aynı monomerlerin ard arda gelmesi gerekiyor. Glikozlar, yüzlerce glikoz bir araya geliyor, nişastayı oluşturuyor polimer. Amino asit yirmi çeşit ama hepsi amino asit. Yani aynı veya benzer diyelim moleküller bir araya geliyor ve bir polimer oluşturuyor. Proteinleri oluşturuyor polimer. Ama bak burada ne yaptı? Gliserol ve yağ asidi iki farklı molekül, birbirlerinden çok farklı moleküller. O zaman bu moleküle polimer diyemeyiz. Polimer olanlar polisakkarit, polipeptit, polinükleotit gibi. Yapısında dört farklı molekül çeşidi bulunabilir. Neden dört tane, dört farklı molekül çeşidi? Bir tane gliserol, üç çeşit de yağ asidi var. Ne yaptı? dört çeşit molekül bulundurabiliyor yapısında. Peki göçmen kuşlar yedek enerji deposu olarak. Develer metabolik su ihtiyaçlarını karşılamak için ne yapıyordu? Vücutlarında yağ depoluyorlar. Trigliserit depoluyorlar. Bu durumda cevabımız iki üç E seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Şimdi ikinci sorumuzdayız. Aşağıdaki şekilde akıcı mozaik zar modeline göre hücre zarının kısımları gösterilmiş. Bize fosfolipid tabakası, glikoprotein ve glikolipidler gösterilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Glikoprotein ve glikolipid zara özgürlük kazandırır, kimlik kazandırır. E, dokuların, organların haberleşmesini, hormonların tanınmasını, antijenlerin tanınmasını sağlar. Doğru. Fosfolipid tabakasından yağda çözünen vitaminler neydi onlar? A, D, E ve K vitaminleri basit difüzyonla geçebilir. Doğru.
Glikoprotein ve fosfolipid sentezi sentrozomda değil arkadaşlar. Golgi'de, endoplazmik retikulumda evet ama sentrozomda öyle bir şey yok. Zaten bitki hücrelerinde sentrozom yok ama glikolipid, glikoprotein, fosfolipid molekülleri tüm canlı hücrelerde ortak olarak bulunuyor. O zaman burası yanlış oldu. Cevabım bir iki, C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdaki şekilde iki farklı canlının genel görünümleri gösterilmiş. Bak burada ne yazıyor? Bakteri yazıyor. Kemosentez yapan bakteri yani prokaryot hücre. Buraya dikkat. Peki öglena fotosentez yapan, hem üretici hem tüketici beslenen, yani hem fotosentez yapan hem de dışarıdan hazır olarak besin alabilen ökaryot bir canlı. O zaman kemosentetik bakteri ile öglena'da hangileri ortak? Şimdi inorganik maddelerden organik madde sentezi üreticilerde ortak arkadaşlar. Yani ototroflarda ortak. Peki kemosentetik can, canlı kemoototrof besleniyor. Öglena fotosentez yapıyor. Nerede? Kloroplastında yapıyor. O zaman doğru. İkisi de üretici besleniyor. İkisi de, hatta bir örnek vereyim, karbondioksit ve su kullanarak glikoz üretebiliyor. E peki karbondioksit inorganik, su inorganik, organik besin üretirler. O zaman doğru. Peptidoglikan yapılı hücre çeperi bulundurmak arkadaşlar bu bakterilere özel bir durum. Ökaryot canlılarda böyle bir şey yok. Kaldı ki öglenada çeper yok zaten. Yanlış. Klorofil ile ışık enerjisini soğurabilme öglenaya ait olan, yani fotosenteze ait olan bir durum. Çünkü e, bakteri, kemosentetik bakteri ışığa ihtiyaç duymadan, klorofil bulundurmadan besin sentezi yapıyor. Burası da yanlış oldu. Cevabım yalnız bir A seçeneği oldu. Aşağıdaki şekillerde bir hücre bölünmesine ait iki farklı evre gösterilmiştir. Bak dikkat et. Aynı hücre bölünmesi diyor. Şimdi iki tane evre var. Birinde homolog kromozomlar aynı iğ ipliğine tutunmuşlar. O zaman bu bölünme hangi bölünme? Kesinlikle mayoz bölünme. Homolog kromozomlar ortaya dizilmişler. Biraz sonra ayrılacaklar. Mayoz birin metafaz bir evresi. Ortada homolog kromozom çiftlerini gördüm. Dikkat et. Hemen buradan yakalayabilirsin. Diğerinde ise artık homolog kromozomlar ayrılmış. Her iplikte bir tane kromozom var. O zaman burası da metafaz iki olacak. E bu durumda cevabımız ne oldu? Mayoz bölünme. Bir kere B seçeneği gitti. D seçeneği gitti. Ne yaptık? Metafaz bir ve metafaz iki. Bir de şunu söyleyelim. Anafazda ne oluyor? Anafazda bu homolog kromozomlar veya kardeş kromatitler ayrılıyor. Yani X'in devamında dikkat et, homolog kromozomlar ayrılacak. Zaten mayoz bir olduğunu buradan anlayabiliyoruz.
Y'nin devamında ise onu da şuraya çiziyorum. Kardeş kromatitler ayrılıp zıt kutuplara çekiliyorlar. Bu durumda cevabımız E seçeneği oldu. Beşinci sorudayız. Bir ekosistem sorusundayız. Bir besin piramidi sorusundayız. Besin piramidinin en altında kimler vardı arkadaşlar? Üreticiler var. Sonra ikinci trofik düzey dediğimiz bir üst basamakta diyelim. Kimler var? Otçul ya da diğer bir ifadeyle herbivor beslenen canlılar burada. Koyun, keçi, inek gibi canlılar burada. Birinci trofik düzeyde üreticiler bulunur. Biyokütle en fazla buradadır. Evet, zaten bu besin piramidi dediğimiz şey biyokütle grafiğidir arkadaşlar. En altta biyokütlesi en fazla olan canlılar yani üreticiler bulunur. Peki ikinci trofik düzeyden üçüncü trofik düzeye, yani şöyle besin aktarımı oluyor. Enerjinin tamamı iletilir. Hayır. Aman dikkat. Her basamakta enerjinin yüzde onu aktarılabiliyor. O yüzden zaten birey sayısı azalıyor. Biyokütle azalıyor. Enerjinin tamamı aktarılmıyor. Yaklaşık yüzde doksanlık bir enerji kaybı var arkadaşlar burada. O zaman yanlış. Zehirli madde birikimi dokularda, yağ dokuda biriken zehirli madde miktarı yukarıya gidildikçe, buna ne diyoruz? Biyolojik birikim. Yukarıya doğru gidildikçe artar arkadaşlar. Zehirli madde miktarı, dokularda biriken zehirli madde miktarı diyebilir, biyolojik birikim diyebilir. Azalır demiş, yanlış. Aksine artması gerekiyordu. Diğerlerini de dolduralım. Birey sayısı azalır. Aktarılan enerji oran aynı olmasına rağmen sürekli enerji azalarak yukarıya doğru devam ediyor. Aktarılan enerji azalır. Bir de ne diyeceğiz? Biyokütle, yani o basamaktaki canlıların toplam kütlesi azalır olmalıydı. Cevabım ne oldu bu durumda? Yalnız bir A seçeneğinde doğru olarak gösterilmiş oldu. Altıncı sorumuz, son sorumuz bir kalıtım sorusu. Aşağıdaki soy ağacında bir aileye ait anne, baba ve birinci çocuğun A B sıfır sistemine bağlı kan grubu fenotipleri verilmiştir. Şimdi beraber bakalım. En iyi bildiğim sıfır kan grupları kesin sıfır sıfır homozigot olmak zorunda. Bir de R H negatif olduğu için küçük r küçük r olmak zorunda. Yine homozigot olmak zorunda. Peki anne A, baba B ise bu çocuk sıfırları nasıl aldı? Birini annesinden aldı, birini babasından aldı. Anne R H pozitif yani büyük R. Baba da R H pozitif büyük R. O zaman çocuk bu küçük R küçük R'leri kimden aldı? Onu da şöyle gösterelim hemen. Bu küçük R'yi babasının annesinden, bu küçük R'yi babasından aldı. O zaman ikinci çocuğun diyor. Bir çaprazlama yapacağız o zaman. A sıfır ile B sıfırı çaprazlıyorum. Ne yapıyorduk? A, B.
A sıfır, B sıfır ve sıfır sıfır. A B kan grubu olma olasılığı buraya yazdım. bir bölü dört. Şu. Bu cepte. Şimdi bir çaprazlama daha yapacağım. Nedir o? R H pozitiflik bakımından. Anne ve baba heterozigottu. Şimdi çaprazlıyorum. Büyük R büyük R. Büyük R küçük R. Büyük R küçük R. Küçük R küçük R. Peki R H pozitif olma olasılığı üç bölü dört mü? Bunu da aldım. Yalnız dikkat et. Bir şey daha var orada. Ne sordu bize bir de? Erkek olma olasılığını sordu. O zaman bir de bir bölü iki ile çarpıyorum. Kız olma olasılığı bir bölü iki, erkek olma olasılığı bir bölü iki. Şimdi ne yapacağım cevabı? üç bölü otuz iki. Cevabım D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Gençler, deneme çözümlerimiz bitti. kırk denemeyi kırk gün boyunca her gün bir tane olmak üzere yayınlamaya çalışacağım. Bir aksilik olmadığı sürece. Kendine iyi bak. Kanala abone olmayı unutma. Bildirimleri aç ki yeni deneme çözümü geldiğinde mutlaka gör. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.